Vallahi bakın beleş yaşamak istedikten sonra bu ülkede imkan çok yani. <laughs> Gerçekten. <laughs> Ya saymayacağım şimdi de vallahi saydıkça da moralim bozuluyor biliyor musunuz? Doğrusu bu değil çünkü. Kapitalist emperyalist düzenlerde bunlar oluyor. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Abi ya değinmek istemiyorum. Gerçekten moralim bozuluyor ya. <laughs> Hayır benim de kapsayan kısmı olsa da ben faydalansam da gerçekten moralim bozuluyor ya. Ya ben kapsa belki moralim bozulmaz diyeceğim de. Yok ben çok insancılım ya. Ben çok insancılım. İnsan duygularım çok ağır basıyor benim. Kendim kapısı da ağır basıyor. <laughs> Gerçekten diyorum yani insan gibi insan olmanın dezavantajlarından birini yaşıyorum şu an. Kaç senedir yaşıyorum ya. Maalesef. Aslında <laughs> Allah kahretsin. Ben bunlara nazaran çok hasta değilim yani. Hani bunlar tabii <laughs> özürlü sınıfına girdiği için. <laughs> Ben de engel sınıfına giriyorum ama yani ben daha sağlıklı görünüyorum yani ben sosyalist bir insan gibiyiz yani. <laughs> Geri zekalılar. Bitmişler. Totoşlar. <laughs> Geri zekalılar ya vallahi hiç sevmiyorum ya. Ulan millet ne bok yerse yesin aman oğlum çocuklarını siktir et ya. Orospusunu sikeceğim.